Selamlar boğa burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş boğalar, yani normal burcumuz, Ay boğalar, Venüs boğalar ve yükselen boğalar izleyebilirler. Hepsi de çok uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızda kişi mi boğa burcu? Yazın bakalım yorumlara, neler yapıyorsunuz? Acaba retro enerjisi başladı çoktan zaten yani. Neler yapıyorsunuz? Geçmişten dönüşler başladı mı? Bir bakalım yazın. Yazın bir dökülelim arkadaşlar. Boğalar neler yapıyormuş acaba? Öncelikle bir genel enerjinize bakalım bu enerji kehanet kartlarıyla acaba ne var ne yok diye. Sevgili boğaların genel enerjisinde ne var ne yok. Çok güçlü bir enerji hissettim. Büyük hissediyorum. Ve büyük hissettiğimde gelen karta bakın arkadaşlar. Güneş kartı gelmiş. Ya şaka mı? <laughs> Boğaların bu enerjisi şaka mı ya? Çok büyük olaylar. Büyük büyük olaylar. Çok güzel arkadaşlar. Bir bağlı olduğunuz bir karakter varsa, bağlılık dediğimiz bir şey. Bu böyle zincirlerle bağlı olduğunuz, nereye gideceğinizi bilemediğiniz, kendinizi kısıtlanmış hissettiğiniz birisi veya bir şey varsa hayatınızda. Belki bir iş fırsatı bu. Hayatınıza böyle bağlı hissettiğiniz, kopamayacağınızı hissettiğiniz, belki işte borçlarınız var diye bir işten ayrılmak istiyorsunuz, ayrılamıyorsunuz ödemeleriniz yetişsin diye. Ya da bir ilişki var. İlişki demeye bin şahit ister. <laughs> Yani böyle şey böyle sürekli sıkıntı çektiğiniz, sürekli dert, kafanızda dert tasanın olduğu bir süreç olabilir. İlişki, kariyer, bir noktada bağlılık durumu, yani böyle zincirle bağlı gibi hissettiğiniz bir durumun artık şifalanması, kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Görüyor musunuz? Bakın elfler diyarı gibi burada gök kuşakları, o çiçekler, bacaklar, o çok çok olaylar. Süper bir yol görünüyor size arkadaşlar ve güneş kartı genel olarak enerjinizde böyle bir yeni bir yaşam enerjisi, yeni bir doğuş, yeni bir başlangıç, kendinizi yeniden inşa etmek, benliğinizi, kimliğinizi yeniden inşa etmek durumunuzun olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani iyiye doğru gidiyorsunuz. Gene enerjiniz düzelmeye başlamış, pozitif olaylar yaşanmaya başlamış. Hayatınıza bir bağlılıktan kurtulup artık iyileşmeye başlamış olabilirsiniz. Şifa enerjisi yükleniyor gibi duruyor genel enerjinizde arkadaşlar. Bir bakalım gerçekten öyle mi? Yoksa bu toplumun önünde gösterdiğiniz bir şey mi? Maske mi? Bunu bir detaylandırırız arkadaşlar. Aşk hayatınıza genel olarak bir bakalım. Sevgili boğalarımın, benim canlarımın aşk hayatı genel olarak nasıl? İlk genel olarak bakalım. Bakın Tılsım Kralı kartı gelmiş burada. Tılsım Kralı, Kılıç Kralı, Araba ve Değnek Şövalyesi kartlarımız gelmiş. Şimdi aklınızda bir kişi var arkadaşlar. Bu kişi de özellikle sizin gibi bir boğa enerjisi olabilir. Boğa, başak, akrep ve böyle bir İkizler. İkizler enerjisi çok aldım arkadaşlar. Bu burçların enerjisini aldığım bir karakter. Kendisi böyle nasıl bir karakter? Geçmişten bir karakterimiz olabilir. Bakın kupa altısı kartı geçmişten bir karakter. Eskiden tanıdığınız, bağlantılı olan, belki işte ne bileyim bir yerden çocukluk arkadaşınızdır ya da eski sevgilinizi geçmişten tanıdığınız bir karakter. Sizinle böyle bir iletişime geçme fikri olan birisi olabilir. Hani böyle bir zihninde işte acaba böyle bir iletişime geçsem mi düşüncesi olan bir karakter olabilir ama daha çok kendisi bakın güneş kartıyla çıkamadı şu an. Güneş kartı. Genel olarak enerjinize de sizin güneş gelmiş, hatırlıyor musunuz? Hayatında yeni bir başlangıç yapmaya başlamış bir karakter olabilir. Yani yeni bir yaşam enerjisi, kendini yeniden doğurmaya çalıştığı, hayatında böyle fırsatları kovaladığı ve tekrar böyle bir başlangıç yaptığı, yeniden doğdu, o zehri arındırıp hayatında bakın bir çocuk gibi yeniden doğduğu, işte atılması gereken toksik maddeleri attığı ve şimdi yeni bir başlangıca doğru gittiği bir süreç yaşıyor. Enerjisi inanılmaz yükselmiş olabilir bu kişinin. Böyle pozitif anlamda kendini böyle besleyen, güzel böyle çok böyle iyimser bakan hayata, böyle nasıl derler, hep böyle bir çıkış yolu bulabilen, hiç pes etmeyen, bir noktada böyle savaşçı bir karakter aslında. Ve gerçekten iyimser yanı çok yüksek olan, insanların içindeki iyiliğe inanan bir karakterimiz olabilir bu kişi. Aklınızdaki bu kişinin karakteri bu şekilde. Peki, şimdi baktığım zaman sizin peki yani genel olarak aşk hayatınızda ne var ne yok diye baktığımda bakın değnek kralı kartı biraz böyle bağımsız olmak istediğiniz hayatınızda kendinize güvenmeye başladığınız, auranızın, enerjinizin farkına vardığınız. Güzel bakın, libidonuzun, <laughs> ondan sonra çekiciliğinizin, cazibenizin, ikna edici gücünüzün farkına vardığınız bir süreç yaşıyorsunuz aşk hayatınızda, süper bir şey. Hatta sizi böyle heyecanlandıran bir takım gelişmeler, tutkunuzu arttıran, macera aradığınız, güzel böyle hani hareketli olaylar yaşanıyor olabilir. Maceradan maceraya atlıyor olabilirsiniz. Değnek kralı kartla kendinize olan özgüveniniz inanılmaz yükselmiş ama bağımsızlığınız da yükselmiş. Hani ben kendi kendime yetebiliyorum ya, çok iyiyim ya burada. Hani çünkü kral, değnek kralı. Kralın üstü yok ki tarotta. Yani tahtını bulmuş, krallar yerini bulmuşlardır tarotta. O yüzden hani böyle ben yerimi buldum, böyle iyiyim ya, ben kendi kendime çok iyiymişim, mükemmel hissediyorum falan dediğiniz bir süreç olabilir. Kendi cazibenizin, auranızın, mesela insanlar üzerindeki etkinizin farkına vardığınız bir süreç olabilir. Yani aşk hayatınızda şöyle bakın. Değnek kralları mesela değnek hanedanı özellikle şeydir, ateş elementtir. Bulunduğu ortamlarda, girdikleri yerlerde insanlara etkisi altına alırlar. Yani nedir bu, büyücü mü falan <laughs> dediğiniz kişiler varsa böyle değnek hanedanı enerjisi ya bir ateş elementi haritasında vardır ya da böyle genel olarak aurası yüksek bir karakter olabilir. Siz de işte bu moddasınız şu anda. Yani böyle çevrenizdeki insanlar farkına varmadan böyle size çekiliyor olabilirler. Ya ne var ya, biz fark etmemişiz bu kişiyi daha önce ya falan diye. Bu boğa burcunu niye biz fark etmedik ya? Boğalar aslında iyi falan diyorlar. <laughs> Uyumumuz nasıl diye böyle bir bakalım falan diye. İnsanlar çevrenizde çok olabilir. Auranızın farkına varmışsınız arkadaşlar.
Böyle nasıl derler, hayatınızın, duygularınızın direksiyonunu elinize almışsınız. Araba kartı diyorsunuz ki işte sen becerememişsin kardeş, ver o direksiyonu bana. Ehliyeti nereden aldın? Bakkaldan mı aldın? Ben <laughs> yönetirim. Artık direksiyon benim elimde. Ben kontrolümü başkasına kaptırmak istemiyorum. Hayatımın kontrolünü elime aldım enerjisi var aşk hayatınızda. Süper. Tebrik ediyorum size arkadaşlar. Çünkü geçmişte çok zorluklar yaşamışsınız. Duygularınızı yönetemediğiniz çok süreçler olmuş ama artık rasyonel ve mantıklı düşünüyorsunuz. Bu da sizin o duygularınızı yönetmenizi, geçmişi arkada bırakmanızı sağlamış. Kendinize daha fazla güvenmeye başlamışsınız. Kafanıza taktığınız şeylerden uzaklaşmaya başlamışsınız. Bunlar çok güzel gelişmeler arkadaşlar. Baktığım zaman burç enerjilerinde zaten söyledim. Bu kişiyle alakalı böyle durumlar olmuş. Herkes yeni bir başlangıç yapıyor gibi. Şimdi arkadaşlar peki bu kişinin duygularına baktığımda neler var? Kader çarkı kartıyla çok gel gitti duyguları olabilir bu kişinin. Yani böyle bir öyle bir böyle. Ne istediğini tam olarak bilemiyor hayatında. Ya da böyle kadersel olarak tanıştığı böyle insanlara şans veriyor olabilir. İletişimdeyseniz gitgelli bir karakter olabilir şu anda. Böyle kadersel bir takım olaylar yaşanıyor olabilir. Yani burada kaderin bazı söyleyeceği şeyleri bekliyor olabilir bu kişi. Kılıç dokuzu kartıyla sizde ise duygusal olarak bakın nasıl bir kart? Kılıç dokuzusu, kaygılar, işte böyle şeyler yüzeye çıkmış. Yani ne yapacağınızı bilmiyorsunuz iç dünyanızda. Duygusal olarak bu kişiyi düşündüğünüz zaman diyorsunuz ki kaygı 9'a çıkıyor. Yani onu düşünmesek daha iyi. Hani <laughs> bu kişiyi düşünmek mi düşünmemek mi arkadaşlar? Kılıç dokuzusu kartıyla bir düşününce yaşanan şeyler, düşünmeyince yaşanan şeyler, geçmiş arkada bıraktığınızda yaşanan şeyler. Değnek kralı ne kadar özgüvensiniz. Ama bu kişiyi düşündüğünüz zaman duygusal olarak 9 seviyesinde bir kaygı durumu olduğunu görüyorum baktığım zaman arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü artık retro enerjisindeyiz. Mahkeme kartıyla geçmiş defterler, hesaplaşmalar açılmış. Yine de siz mantıklı yaklaşıyorsunuz eylemsel olarak bu kişiye karşı. Eski defterler açılsa bile siz daha rasyonel yaklaşmaya başlamışsınız. Kendinize olan güveninizi muhafaza etmeye başlamışsınız. Bağımsızlığınızı farkına varmışsınız. Hayatımıza giren her insanla işte ne bileyim muhteşem bir ilişki yaşamayı kendi kafamıza koyup da bunu idealleştirmemeliyiz arkadaşlar. Bazen deneriz ama olmaz. Çok uğraşırız, olmaz yani. Zorlamamalıyız bir şeyleri. Bunun farkına varmışsınız. Eski defterler açılabilir, hesaplaşmalar yaşanabilir. Bakın mahkeme kartı, ölüler mezardan çıkıyor. Kıyamet günü gibi yani. Ve burada hani nedir? Eski defterlerin açılması. Bunlar olur. Hesaplaşmalar olur. Bir takım. Rasyonel, mantıklı düşünmenizi öneriyor ama kartlar size. Bu kişi eylemsel olarak baktığımız zaman ise değnek üçlüsü kartıyla zaten önüne bakıyor. Bakın. Yani önüne bakıyor. Artık hani ben kendi önüme baktım.
Kendi yolculuğuma odaklandığım bir süreçteyim diyor. Şu iki tane değnek geçmişe yönelik şeyleri, deneyimleri, bu önünde aldığı bir tane değnekle güç alıyor ondan ve yoluna bakıyor, devam ediyor arkadaşlar. Böyle bir karakter kendisi şu an baktığınız zaman. Bu kişi size yoğun bir kaygı veriyor, uykusuz geceler, yemeden içmeden kesilmek. Sizi böyle hani dibe çekmiş bir karakter olabilir. Yani şöyle, yaşadığınız bir takım durumlarda sizin çok büyük suçunuz da olabilir arkadaşlar bu kişiyle olan durumlarda. Yani çok uğraşmış olabilirsiniz bazı şeyler için ama iş işten geçtikten sonra çok uğraşmış olabilirsiniz. Belki çok hata yaptığınız, üçüncü kişilerin dahil olduğu bir iletişim olabilir bu. Dolayısıyla burayı toparlamak için böyle çok uğraşmışsınız, elinizde kalmış, böyle üstüne bir şey koymaya çalışmışsınız, daha da batmış falan. Hani artık suçlu suçsuz kalmamış, sizin psikolojik olarak yorulduğunuz bir süreç olmuş bu süreç. Hani kim haklı haksız kısmını artık geçmişsiniz yani. Şifalanmaya başlamışsınız geçmişte yaşadığınız olaylardan sonra. Dediğim gibi üçüncü kişiler olaya dahil olmuş artık yani böyle. Kendi önünüze bakmaya çalıştığınız bir süreçtesiniz. Evet, genel olarak bu durumlar bu şekilde. Bakın size tavsiye ne veriliyor peki? Kılıç sekizlisi kartıyla bak. Ne diyor kart size? Bakın arkadaşlar. Kılıç sekizlisi. 8 tane kılıç var kişinin etrafında. Kişi de böyle elleri bağlı. Peki yani sizce bu bağ çok mu sıkıdır? Asla sıkı bir bağ değil arkadaşlar. Neden böyle bir sıkı bir bağ değil? Çünkü arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, bu bağ aslında özünde kişinin zihnindeki kısıtlamaları ifade eder. Yani istese çok kolay onu esnetebilir. Hatta bu bağ, ip çok gevşektir aslında. Yani önden sıkı görünür, arkada asla sıkı bir ip değildir. Bir tane kılıca da yakındır. İstese oraya sürterek de çıkarabilir ama hani böyle sıkı, kurtulamayacak gemici düğümü değil yani. Hafif esnese çıkabilecek bir bağ. Ama nedir? Kişi zihninde olayları o kadar büyütür ki işinden çıkamayacakmış gibi gelir. Kendini kısıtlanmış hisseder. Halbuki burada kısıtlanacak bir şey yok yani. O olaylar o kadar net ki sizin önünüze bakmanız gerekiyor. Yaşam enerjiniz bu kişiden geçmiyor aslında. Yani yaşam enerjinizi kendi içinizden aldığınız bir süreç yaşıyorsunuz. Dolayısıyla bu kişi de zaten kendi hayatında iyimserliği, pozitifliği yaymaya çalışıyor. Sizin de kendi hayatınıza yönelik bunu yapmanız gerekiyor. Bakın kılıç sekizlisi kartıyla hayatınızda kötü giden bir şey yok. Sadece bunlar sizin zihninizdeki kısıtlamalar. Bunları aşmanız gerekiyor. Kaygı seviyenizi aşmanız gerekiyor. Sizi kısıtlayan kurban rolüne girmemelisiniz. Yani biri gelsin beni kurtarsın. Birine ihtiyacım var. Biri yapsa diye şey yapsa olacak falan. Hayır arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Biri bir şey dedi diye yapıyor olsaydık zaten yani. Hiç kimse hiçbir hata yapmazdı yani. <laughs> Mesela ne diyoruz işte Yazma diyoruz değil mi arkadaşımıza mesela? Yazma, eski sevgiline yazma diyoruz mesela. Yazıyor değil mi? Neden? Çünkü kendi istediğini yapmak isteyecek kişi yani. Birisi söylüyor ama yine yazıyor yani. Yapıyor onu. Yapacak. Kendi istediğini yapacak insanlar. Hani onu bir gün dinlese ikinci gün yine yazacak ona. Yani ya da birisi işte onu yapma, deneyimleme işte ne bileyim düşersin koşma. Düşüyor, koşuyoruz, düşüyoruz değil mi yani? Yaptık bunları küçükken yani. Dolayısıyla hani birisi gelse sizi oradan kurtarmaya çalışsa da bu işe yaramayabilir. Zaten sizi orada kurtarması gereken taraf sizin kendi içinizden gelmeli. Yani bu enerji kendi içinizden gelmeli. Biri sizi kurtarırsa bu sefer onu kurtarıcı ilan edip yine bu sefer idealleştireceksiniz. O kişiye bağlanacaksınız bu sefer de. Ki zaten bu kartın böyle sonrasını temsil eden bir tarot serisi vardır. After Tarot diye. Orada da birisi gelir, bir şövalye gelir, bu kadını kurtarır. Şimdi kendisi yapmadı ama bunu. Değil mi? Kendi yaptığınız şeyler hayatta elinizden kimse alamaz o şeyleri. Bir şey inşa edersiniz, yıkım yaşarsınız, acı çekersiniz, toparlanırsınız ama onu kimse sizin elinizden alabilir mi? Alamaz. O sizin deneyiminiz, gücünüz. Bunlar manevi şeylerdir. Şimdi birisi yaptığı zaman ama yarın orada olur, öbür gün olmaz. Bunu bilemeyiz. Kendi tercihi yani. Dolayısıyla birisi gelip kurtarırsa siz o kişiye de bağlanırsınız ve bu sefer işin içinden çıkılmaz bir noktaya girer. Demek ki kendi içinizden kendiniz çıkmalısınız arkadaşlar. Çünkü o sizin içiniz ve en iyi yolu siz biliyorsunuz. O labirentin yolunu, o kayıp yolları siz biliyorsunuz. Yani orada hani biri gelsin sizi kurtarsın yapmamalısınız arkadaşlar. Yani hani Peter Pan gelip de böyle sizi böyle oradan kurtarmayacak değil mi? Dolayısıyla şimdi yapmanız gereken şey nedir? Kendi zihninizdeki o kısıtlamaları aşmak. Bunu sadece siz yapabilirsiniz. Ya şey gibi, kötü giden bir şey var mı? Hayır, yok. Bunlar sadece zihninizde olan şeyler. Nasıl yok böyle falan diyorsanız ben çok acı çekiyorum, üzülüyorum. Evet ama iyiye giden yolu da kendin geçebilirsin burada. Bunu söylüyor kartlar size. Evet. Şimdi gelecek kısmında kupa 9'lu kartıyla genel olarak bakın kartları göstereyim size. Kupa 9'lu kartıyla karşı taraf, o ben böyle çok iyiyim. Bekaret sultanlıktır. Kafamda çok rahat. Ne kadar iyiyim. Ondan sonra işte bağımsızlık çok iyiymiş. Kimseye hesap vermek zorunda değilim. Enerjisine girecek arkadaşlar. Söyleyeyim açık açık. Ve böyle bir uzaklaşma. Kupa 8'siyle işte son anda böyle arkasını dönüp gitme enerjisinde olabilir bu kişi. Hani böyle geçmişi arkada bırakayım ben artık. Hani burada zaten benim için bir yaşam yok. Ben bir şey olabilir sanmıştım ama olmayacakmış deyip arkasını dönme enerjisinde olabilir sevgili arkadaşlarım. Kılıç onlusuyla eğer bir adım gelirse bu arada, hani bu kişiden bir adım gelirse kupa ası kartı gelebilir. Ama böyle bu daha çok bir bitirme yönünde bir adım olabilir arkadaşlar. Bakın kılıç onlusu kartı.
Bir bitiş. Yani bir adım gelir, böyle şey gibi, bir iletişim kurma yönünde bir adım, duygusal bir adım gelirse daha çok böyle hani anlaşarak ayrılalım, anlaşarak bitirelim işte. Bak böyle güzel şeyler de yaşadık, bunları konuşalım tarzı böyle bir şey olabilir. Size iyi gelecek bir adım olacak ama bu. Yani olursa daha çok böyle bir kapanışa yönelik, hani o final, final gösterisi şeklinde öyle bir son bir hesaplaşalım, hani içimizi dökelim şeyi olabilir, adımı olabilir arkadaşlar. Duygusal olarak gelecek kısmında böyle bir durum görünüyor size baktığım zaman. Hani bitirmek için şey gibi, hani daha fazla hani buradan ötesinde zorlarsak hani iki taraf için de kötü olacak. En azından birbirimize selam verebilecek bir bağlantımız olsun, tatlıca bitirelim şeklinde böyle bir öneri sunabilir karşıdaki kişi. Evet. Böyleydi ilişki kısmı sevgili arkadaşlar. Baktığım zaman bir adım gelebilir ama o şekilde bir adım. Üzülmeyeceksiniz. Zaten olması gereken şey olacak orada. Şimdi bir de kariyere bakalım. Kariyerde ne var ne yok acaba sevgili boğalar? Şimdi arkadaşlar böyle hayatınızda özellikle başak etkili birisi varsa kariyer noktasında size yardımcı olabilecek vesaire, ermiş kartıyla böyle. Böyle bir takım nasıl derler bekleyiş enerjisi içerisinde olabilirsiniz kılıç dörtlüsü kartıyla. Hani işte beklediğiniz, bir haber beklediğiniz ya da o kişiyle belki bir iletişime geçebileceğiniz kariyerde. Ama bir türlü işlerin ilerlemediği, sizin istediğiniz gibi olmadığı, siz böyle hızlı ilerlemesini beklerken, ani bir şekilde hani bir haber almayı beklerken olayların aslında kılıç dörtlüsü moduyla daha böyle bekleyiş enerjisinde olduğu, duraksadığı şeyler olabilir. Kendi içinize çekilmiş bir şeyleri analiz etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ama bakın büyücü kartıyla sizin burada yapabileceklerinizin sınırı yok. Yani çok büyük bir yönlendirme enerjisine sahipsiniz. İnsanları etkileme enerjisine sahipsiniz. Büyücü kartı nedir? 4 elementi bünyesinde bulundurur. Hava, su, toprak, ateş. Hepsi 5. element olan ruh için bütünleşir. Büyücü kartının kapasitesi inanılmazdır. Zaten değnek kralı falan bahsettik ya. İnanılmaz bir etkileme gücünüz var. İnsanları böyle farkında olmadan etkiniz altına alabilirsiniz. Şimdi bir de bunun farkında olarak yaparsanız kariyerde. <laughs> Süper, bunu deneyin. İkna gücünüzün, hani böyle manipülasyonun tersini düşünün. Diplomasi gibi düşünün mesela. İkna yöntemi, diplomasi, böyle insanları güzelce ikna et. Bu yöntemler konusunda çok iyi olabilirsiniz. Özellikle böyle ağzınızın laf yapması gereken işlerde yer alıyorsanız, ne bileyim pazarlamadır falan, böyle ikna gücünüzün gerektiği insan kaynakları mesela olabilir. Bu tarz işlerde falan yer alıyorsanız hani çok gücünüzü kullanarak bir şeyleri çözeceğiniz, belki gizli saklı bazı olaylar varsa onları ortaya çıkaracağınız Bir süreç yaşayabilirsiniz. Genel olarak bakın bir şeyin tamamlanması bu. Yani belki ödülünü almanız gereken bir şey. Mesela bir terfi bekliyorsunuz. Lanet olası o terfi bir gelmiyor yani. Niye öyle olmuyor falan dediğiniz noktada bir noktada böyle bir takım gelişmeler yaşanabilir. Yani bir iletişim sonucu sizin böyle yükselişinize yönelik bir karar verilebilir. Bir ödül alabilirsiniz işte. Ne bileyim yani almanız gereken bir para vardır beklediğiniz, artık onu alabilirsiniz. Yani işte saate bakıyorsunuz, manifest yapıyorsunuz, işte dua ediyorsunuz, işte kiliseye gidiyorsunuz, camiye gidiyorsunuz. <laughs> Bütün böyle her dinlerden destek alıyorsunuz. Ondan sonra işte 7-7 metodunu falan yapıyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Bir türlü olmayan o şey böyle bir anda beklemediğiniz zamanda gelebilir arkadaşlar. Bir tık daha zamanı var. Özellikle retroda ise şimdi biraz yavaşlayabilir bazı şeyler. Yani retronun bitimine yakın. Yani bence Ocak yeni yılda bence böyle bu konuda güzel gelişmeler alarak girebilirsiniz. Ya hayır çok geç işte öyle olmuyor, işte hiç istediğim şeyler olmuyor, hep de öyle deniyor falan diyorsanız arkadaşlar işte retroda bir şeyler askıya alınabiliyor, bir şeyler analiz etmeye çalışabiliyor yöneticileriniz vesaire. Özellikle Başak Burcu böyle bir yöneticiniz falan varsa bir şeyleri analiz ediyor olabilir. Beklediğiniz bir ödül varsa hani ne bileyim bir şeyinizin, emeğinizin karşılığı bir para, bir terfi, bir şey, onu hiç beklemediğiniz anda alabilirsiniz arkadaşlar. Dünya kartı bu tamamlanmayı veriyor size. Çok güzel bir kutlama bekliyor sizi arkadaşlar. Yazarsınız, kutlarız beraber <laughs> yorumlarda. Evet, genel olarak kariyerde böyleydi. Bir de tavsiye kart seçelim bir tane genel olarak. Şu yüksek benlik kartlarından seçeceğim bir tane. Evet, genel olarak size tavsiye olarak ne veriyor kartlarım? Sorgu kartı gelmiş. Evet, kartımız kendisi. Yani çok da belli olmuyor ama ben okuyacağım şimdi. Kendinle yüz yüze kalmışsın. Dokunduğun her şeyde kendini eksiltir gibi adımların yavaşlamış. Bir sorgu halindesin. Kendinle bir arkadaşınla sohbet eder gibi konuşmaya başla. Nasılsın sorusuyla başlayabilirsin diyor. Ben size sorayım arkadaşlar, nasılsınız? Yani kendinize bir sorun diyor. Hep böyle birileriyle uğraşmışsınız ya işte. Bir sorgu halindesiniz. İnsanlara böyle yardım etmişsiniz. İnsanların kafasındaki soruları hemen çözüyorsunuz. Mesela ben size yazsam şöyle bir derdim var. Anında çözersiniz. Ondan sonra işte öteki insan bir arkadaşınız size derdini yazsa hemen çözersiniz. Hemen anında böyle yani. Problem çözücü birisiniz yani. Hani pratik zeka. Hemen çözüyorsunuz. Kendi hayatınızda ise sürekli bir sorgu halindesiniz. Nasıl olacak? Niye böyle oldu? Çözemiyorum. İşin içinden çıkamıyorum. Yani o terzi kendi söküğünü dikemiyor. Şimdi diyor ki kendinizle böyle bir baş başa kalın bakalım. Bir sorun kendinize, nasılsınız? Kendinize bir dönün diyor. Kendi içinize dönün. Nasılsın sorusuyla başlayın. Peki iyi misiniz diye bir sorun. Yani nasılsın dediniz. Kendinize cevap geldi. Çok kötüyüm. Sonra neden kötüsün? Biz konuşun bakalım kendinize neler söylüyor.
Ben de size sordum arkadaşlar. Nasılsınız? Yazın bakalım yorumlara. Ben de yardımcı olabileceğim bir şey varsa olurum. Evet, ışık ve şifa olsun sevgili boğa burçları. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.